Dünyada milyonlarca insanı ilgilendiren çağımızın vebası diyabet. Özellikle tip iki diyabet bir sürecin yalnızca sonucu değil, aslında birçok hastalığın da tetikleyicisi, yani nedenidir. Şeker hastalığı, kötü beslenme, hareketsizlik, kötü uyku, kötü stres yönetimi, çevresel toksinler, obezite ve genetik yatkınlığın sonucu olan insülin direncinin de bir sonucudur. Herkesin dilinde olan biraz insülin direncinden bir bahsetmek gerekirse. Hücrelerimizin enerji kaynağı glikozdur. Aldığımız gıda glikoza çevrilir, hücre içine girer ve enerjiye dönüşür. Glikozun hücre içine girebilmesi için hücrenin kapılarının açılması lazım. Bu kapıların anahtarı ise insülin hormonudur. İnsülin hormonu midemizin arkasındaki pankreas denen organımızdan salgılanır. Kanda şeker yükselmeye başlayınca pankreas insülini kana verir. İnsülin şekerle birleşir, şekeri alır, yani glikozu alır ve hücrenin kapısına gider. Anahtarla kapıyı açar ve glikoz içeri girer. Ancak saydığım nedenlerden ötürü kapının, kapının kilidi bozulabilir. Glikoz içeri girmeyince hep aç hissederiz. Kapı bozul-, kapının anahtarı bozulduğundan dolayı. Pankreas da daha çok insülin salgılar. Ancak hücre kapısı açılmadığından yediklerimiz özellikle göbek etrafı yağa dönüşür. Ama doymayız, daha çok tüketiriz. Sonuç olarak hücre kilitleri iyice bozulduğunda insülin salınımı da bozulur. Ve kullanılamayan şeker yükselir. Önce insülin direncine, direnci, daha sonra da şeker hastası oluruz. Bunu eğer kontrol edemezsek, başta kalp damar hastalığı olmak üzere kanser, kısırlık ve şekerin neden olduğu bir dizi hastalığa yakalanma riskimiz de artar. Çözüm ise doğru hayat tarzı, doğru beslenme, doğru uyku, doğru egzersiz ve stres yönetimi ve temiz içeriktir.